Merhaba. Bugün elimde çok nadir ve kıymetli bir kitap var. Onun için özel bir yayın olacak bu. Rahmetli derken bile boğazım düğümleniyor. Adana'nın en renkli simalarından Abdurrahman Boztaş'ın Gebe Değiliz Tutsaklığa isimli şiir kitabı var elimde. Şimdi merhum yıllarca sohbet ettik, beraber olduk, pek çok hatıramız oldu birlikte. Hayatını anlatmaya başladığında Gebe Değiliz Tutsaklığa şiirine hep özel bir önem verdi. Ve ben de her seferinde Abdurrahman Boztaş'a has bir tevatürdür diyerek geçiştirdim. Ya he he dedim. Kendisi yıllarca böyle bir şiir kitabı olduğunu öne sürdü. Ben hiçbir zaman inanmadım açıkçası. Ne zamana kadar? Aradan yıllar geçti. Kendisini toprağa verdik. Ve bir süre internette search yaparken nereden estiyse şu kitabın ismini bir aratayım dedim ve yaklaşık 1,5-2 sene önce vefat ettikten hemen sonra muhtemelen yayına verilmiş, satışa verilmiş daha doğrusu bu kitapla karşılaştım. Online alışverişe çok aşina bir dostumdan rica ettim. Aldı ve bu kitap hakikaten varmış. Yani ben mahcup oldum. Öldükten sonra da hocaya bir özür borçluyum ayrıca. Manevi şahsiyetten özür dilerim. Kendisini bu kitabı 13.9.1983 yılında M. Can isimli bir kitap almış bunu. Birisi almış, imzalamış. Metin Turan diye de mührünü vurmuş kitabın sahibi. Efendim, kitabın kapak resmi künyede de yazıldığı üzere Abdurrahman Boztaş'a ait, üstadımıza ait. Basım tarihi Temmuz 1979. Yani neredeyse asırlar önce basılmış ve ön sözde Abdurrahman Boztaş şu sözlerle kitabı takdim etmiş. Siz değerli okurlarıma ilk kez yayınlamayı düşündüğüm Gebe Değiliz Tutsaklığa adlı şiir kitabımı yayına sokarken içinde bulunduğumuz ilerleyen ve toplumun acı ve yoksulluk içinde kıvranan emekçi halkımın yaşantısını dile getirmeye çalıştım diyor. Şimdi Abdurrahman Boztaş'ın jargonuna aşina olanlar anlayacaktır. Onun kendine has bir söyleme ve yazma stili vardı. Burada da tüm özelliklerini koruyor. Abdurrahman Boztaş'ın özelliklerini koruyor bu ifadeler. Devam edeyim. Bir toplumcu yazar her şeyden önce kendisinin de bu acılar içinde olması daha başka anlamı vardır diyor. Yani burada yazar kendisini toplumcu gerçekçi akımın bir parçası olarak kabul ediyor ve her şeyden önce kendisinin de bu acılar içinde olması daha başka anlamı vardır diyerek toplumun yaşadığı acıları kendinin de yaşadığını ifade ediyor. Bu da gayet anlaşılır.
Bugün yurdumuzda birçok yazarlar vardır nokta. Ama ne yazık ki masa başında oturup bir şeyler yazar nokta. Ne yazık ki gerçekçi yazar ile masa başı yazarlar arasında çok farklar vardır. Çok iki O ile yazılmış. Demek istediğim, bu ilk kitabımı binbir güçlüklerle çıkarmaya çalışmam ve kitabımdaki şiirlerimin hepsi yurdumuzda çıkmakta olan sanat dergilerinde ve gazetelerde yayınlanmış olup hepsinin birer kariyeri vardır demiş. Ben epey zamandır kitap okuyorum, şiir okumaya çalışıyorum. Kariyerli şiir ifadesini ilk defa duydum, burada rastladım ama muhtemelen literatüre kazandırılması gereken bir ifade olabilir. Yani demek ki bir şiir birkaç yerde yayınlandı, birkaç dergide, gazetede yayınlandı ve daha sonra kitaba alındıysa bu şiiri artık kariyerli şiir diyeceğiz. Bu da Abdurrahman Boztaş'ın edebiyat literatürüne kazandırdığı bir kavram olarak hafızalarda yer etsin. Bu ilk kitabımda toplamaya çalıştığım şiirlerimi siz değerli okuyucularıma bırakıyorum. Daha iyisini sizler bilirsiniz demiş. Bu da mütevaziliğin zirvesi. Burada üstadımızın şiir kitabı yayınlandığı tarihteki simasını görüyorsunuz. Gayet toplumsal gerçekçi bir duruş sergilemiş görüyorsunuz. Ben biyografisine de göz atacağım. Burada ilginçtir. Ben yıllarca birlikte vakit geçirdim ve gerçek doğum tarihi hiçbir zaman bilemedim. Kendisi de söylemedi. Doğum tarihine dair birkaç yılı aynı anda söylüyordu. Kafa karıştırmak için muhtemelen. Bu kitabında ilk defa bir net tarih vermiş. Ay ve gün vermiş. Bu da bir biyografi tarihi için çok önemli bir detaydır. 19.3.1950'de demiş. Yani 19 Mart 1950'de doğduğunu kendisi resmi olarak deklare etmiş hocamız. Şair 19.3.1950'de, şair burada bizzat kendisi oluyor hocanın. Adana'nın merkezi içinde bir hastahanenin karanlık bir odasında yığınla acı ve ızdıraplılar içinde dünyaya geldi. Yani bir insan kendi doğumunu üçüncü bir ağızla ancak bu kadar çarpıcı anlatabilirdi. Normal tahsilden sonra okulu bırakarak okulda başladığı şiir ve resim çalışmalarının yanı sıra olması lazım. Okuldan sonra işçi olarak ona yakın iş yerinde çalıştı. Normal tahsilden sonra okulu bırakarak diyor. Bu normal tahsili ben ilkokul baz alıyorum. Kendisi her ne kadar bir üniversitenin teknik bölümünden, teknik bölümünde olan bir üniversitede Erdal İnönü'nün rektörü olduğu üniversitenin teknik bölümünde birkaç yıl okuduğunu iddia etmişti ama kendi kitabında da normal tahsilden sonra devam edemediğini yazmış. 1960 ve 70 arası birçok şiir yarışmalarına katıldı. Halen işçi olarak çalışmaktadır.
Şiirlerini çeşitli dergi ve gazetelerde, ayrıca 1970'te Bozdağlı soyadıyla Köylü Der ki şiirini radyoda yayınladı. Buradan da şöyle bir çıkarım yapmak mümkün. Hoca bir müstahar kullanmış Abdurrahman Boztaş. Bozdağlı soyadıyla, Abdurrahman Bozdağlı olabilir. Soyadıyla ve imzasıyla bir şiir yazmış Köylü Der ki diye ve bunu radyoda yayınlamış. Şimdi bunu kaydına ulaşmak mümkün mü bilmiyorum ama bunu da edebiyat tarihçilerinin dikkatine sunuyorum. Devam ediyoruz. Bir de 1977 senesinde Nisan ve Mayıs arası Adana Belediye Fuayesi'nde şiir sergisi açtı. 1977 senesi Nisan ve Mayıs arası. Şimdi bu serginin canlı tanığı var. Abdurrahman Boztaş'ın bu sergiyi açtığının ve hayatına da yön verdiğini iddia ediyor bu sergiyi ziyaret ederek. Bu canlı tanık sevgili Abdülkadir Kaçar, bir lise öğrencisiyken elinde fotoğraf makinesiyle fuayedeki sergiye gittiğini, Abdurrahman Boztaş'la tanıştığını ve Boztaş'ın resimleri, çektiği fotoğrafları, Kaçar'ın çektiği fotoğraflara bakarak sen gazeteci olacaksın, sen gazeteci olmalısın diye tavsiyede bulunduğunu ve Kaçar'ın bu tavsiye üzerine gazetecilik kariyerini başlattığını biliyoruz. O yüzden bu biyografinin bu satırı teyitli. Gebe Değiliz Tutsaklığa ilk şiir kitabını çıkarttı. Ayrıca yağlı boya, kara kalem resim çalışmaları, heykeltıraş ve yazar nokta. İşçi olarak sanat çalışmalarını sürdürmektedir. İşçi olarak sanat çalışmalarını sürdürüyor. Sanat işçisi diyebiliriz. Bu da yeni bir kavram. Ayrıca sanat dergilerinden birkaçının Adana temsilciliğini yapmaktadır. Sanat dergilerinden birkaçının Adana temsilciliğini yapmaktadır. Bu da edebiyat tarihçilerinin araştırması gereken bir detay. 1979 yılında yayınlandığına göre o tarihlerde yayınlanmış birkaç edebiyat dergisinin Adana temsilcisi künyesine bakmak lazım. Hangi dergiler olduğunu yazmamış. Efendim 25 liraya satılmış o dönem bu kitap. Ben 117 TL civarıydı, Türk lirası civarıydı. İkinci elde nadir kitapta. Kapağını da bizzat Abdurrahman Boztaş üstadımızın çizdiği bu nadide şiir kitabı temin ettim. Arşivime koydum. Efendim 52 sayfa kitap ve bu müstesna şiir kitabının her birindeki şiirler bizzat Abdurrahman Boztaş üstadımızı, hocamızı tanıyanların jargonuna aşina olduğu şiirler. Herhangi birini seçmekte zorlanıyorum. Onun için bir tanesini açacağım, okuyacağım ve üzerine herhangi bir şey söylemeden bu yayını sona erdireceğim. Ama bu kitap Abdurrahman Boztaş'ın 1979 yılı Temmuz'unda yayınlanmış ilk şiir kitabı Gebe Değiliz Tutsaklığa. Muhtemelen piyasada bir tane var, o da bende. Temin etmek isteyenler bağlantı kurabilirler. Bir baha biçebilir miyiz bilmiyorum ama şiirleriyle devam edeceğim hocanın.
Taze körpecik fidanlar baharına ermemiş. Usumuzda hiçten düşünceler, prangalanmış gecelerde nicelerin üstüne. Patlayacak mısır taneleri bir bir ıssız ve karanlık gecelerde. Şair burada ne demek istemiş? Düşünün bakalım.